Selamünaleyküm. Arkadaşlar, bugünkü bakım motorumuz iki bin yirmi dört model T V S Jüpiter yüz yirmi beş. Henüz bu motor iki bin beş yüz kilometrede servis bakımlı bir motor. E, motor yağı değişmiş. İşte varyatör açılmış, içine hava falan tutulmuş. E, orijinal ekipmanları bütün üzerinde. Biz bu motorda varyatör bakımı için geldik. E, sahibi zaten benim arkadaşım. E, bunun varyatör bakımları için varyatör kapağını açtık. E, şimdi çıkan malzemeleri ben kısaca sizlere bahsedeyim. E, bakın böyle bir T V S'nin e, motora özel kayışı var. Bunun üzerinde yirmi yetmiş iki yüz otuz rakamı var. E, bunun tam ölçüsü nedir? Bunu bilemiyoruz tabi. Bu kayış kodu numarası. E, zaten Jüpiter'in e, kayışları motora özel olduğu için yani bu kayış her yerde kendi servisinde veya satılan kayışlarda e, bu şekilde satılmakta. Yani burada bir parça sorunumuz olmayacaktır. Kayış için konuşuyorum. E, şimdi ön varyatörümüz böyle çıkıyor zaten. E, arka sacımız böyle. Baga yatağının burcu da bu şekilde. Herhangi bir deformasyon yok zaten bunda. Hani düşük kilometre olduğu için. Şimdi özellikle arka varyatörden bahsedeceğim sizlere. Bakın arka varyatörü demonte ettim. Ee, bakın hiç elimi sürmedim yağına. Burada herhangi bir yağ yok arkadaşlar. Sadece böyle e, hafiften bir yağ sürülmüş. Su gibi olmuş. Hani bu yağla bu motorun gitme şansı yok. E, bu motor biraz daha kullanılsa bu yağ falan da resmen hepsi kaybolacak. E, burada bir yağ sorunumuz olacak ileriye dönük. Onun için ne yapıyoruz? Motorlarda bakın e, arka varyatörü bu şekilde demonte edip bütün motorlar için konuşuyorum. Sadece Jüpiter değil. Ha, Jüpiter'de bu bariz bir hata yani bence. Yani burada çıkardığımız yağ şu anda çok çok iyi olmalıydı. Ama ne hikmetse buradaki yağlamayı iyi yapmamışlar. E, kavrama tasımız böyle. Bunları hep temizleyeceğiz, sileceğiz. E, tork yayımız da böyle. Şimdi biz bunun e, şu pim yatakları yağlamasını falan yapacağız. Güzelce temizleyip toplamasını yapacağız. Bakın şurada bahsetmek istediğim diğer bir konu. Şu altta tek R S rulmanımız var. Bakın görülüyor. İçeridekinden bahsediyorum. Orada da ben gram yağ göremedim. Hani burada da bir yağsızlık sorunu var. Hani bu rulmanın da iyice yağlanması lazım. Yalnız çok yağ sürülmemesi lazım bu araya. Ee, siz bu arayı yağla falan fazla koyarsanız e, fazla koyduğunuz yağ da içeriden dışarıdan etrafa saçılacak. Onun için buradaki yağ miktarı önemli arkadaşlar.
Durum böyle. Şimdi balatamızı e, balata spreyiyle temizledim ben. Herhangi bir sıkıntımız yok. Bu şekilde şu balata yüzeylerini ince zımpara ile bir zımpara çekeceğim. Bakın zımparam da burada. İnce iki yüzlük su zımparası bu. Süngerli. Onunla e, yüzey temizliği falan yaptıktan sonra balatamızı burada kullanacağız. E, şunu hatırlatayım arkadaşlar. Bu balatalara kesinlikle benzin falan sürmeyin. E, benzinin içinde e, yağ da var arkadaşlar. Siz buraya benzin sürdüğünüzde eğer iyice kurulamazsanız, hava tutmazsanız veya güzelce zımpara yapmazsanız buraya benzini sürdüğünüzde burada yağlama da olacak. Balata içine çekecek benzini. Onun için şu balata yüzeyini özellikle balata spreyiyle temizlemek lazım. Hani buna dikkat etmek gerekiyor. Buna göre yapmak gerekiyor. Bir de şu parçalardan bahsedeyim yine. Metal parçalarını benzinle yıkayabilirsiniz. Yalnız e, en son toplarken e, yüzeylerine bir balata spreyi sıkmak gerekiyor ki oradaki hani benzin kalıntısını, yağını güzelce temizlesin. Güzelce kurulayıp bu şekilde toplamak gerekiyor. Diğer tavsiyem de bu kayışlarda işte deterjanlı su, işte balata spreyi vesaire e, kesinlikle kullanmamak lazım. E, bu kayışı ne yaparsınız? Böyle kuru bir bezle silersiniz. Hava tutarsınız, kullanırsınız. E, kayışlarda da buna dikkat etmemiz gerekiyor. Şimdi bagalarımız bunlar arkadaşlar. yirmi çarpı on beş. Bunun e, gramaj tartısını da yapalım. Bakalım yirmi gram mıydı? Öyle hatırlıyorum ama yanlış da hatırlıyor olabilirim. on sekiz buçuk muydu? yirmi miydi? Hani hatırlayamadım. Evet, on sekiz grammış. yirmi çarpı on beş, on sekiz gramlık silindirik bagamız, içeriden çıkan baga. Biz şimdi bu motorda kızak kaydırıcıları değiştireceğiz. Bu Doktor Pulley'in kızak kaydırıcısı. Bunları şu arka sacımızda kullanacağız. Bu bagalarımızda Doktor Pulley'in bagası on yedi gramlık yirmi çarpı on beş ölçülü performans bagasını kullanacağız.
Ön varyatörümüzde bunu yapacağız. Arka varyatörümüzde dediğim gibi greslemesini, zımparasını, temizliğini, yıkamasını, kurulamasını yapıp bu şekilde motorumuzu toplayacağız. Ondan sonra bir de bu motorda şanzıman yağı değiştirmemiz gerekiyor. Çünkü e, içerideki fabrikasyon şanzıman yağının ne olduğunu bilemiyoruz. Hani hem onun seviye kontrolünü yaparız, hem kalitesine bakarız. Orayı da yenilersek e, en azından şanzıman yağından da emin oluruz. İşlemler böyle arkadaşlar. Sizlere e, çıkan malzemelerden biraz bahsettim. Hani ne çıkıyor, hangi gramaj baga çıkıyor, işte arka varyatörde ne kadar yağ var, bunlardan bahsettik. Kayışımızın ne olduğunu söyledim. Az önce anlattığım işlemlerle bu varyatörü takıp montajlayıp toplayacağız. Ondan sonra da eskiye göre motorumuzda ne gibi bir fark oldu? Hem ben yorumumu yaparım hem de arkadaşım Barış'ın motoru bu. Ee, Barış arkadaşımıza da o zaman sorarız. E, hatta soralım Barış arkadaşımıza. E, şimdi bu motorda kalkışta mı sorun vardı ya da ne gibi bir hani senin tepkisel manada?
İki tane sıkıntı var. Zaten e, bagalarda dikkat ettiğim gibi iki tanesi yanlış takılmıştı.
Ha, yön ters, evet orada.
Alt devirlerde inanılmaz titriyor. Hatta aynayı göremediğim noktalara geliyordu.
Evet, o kalkışta değil mi?
Kalkışta ilk hızlanma iyi, ara hızlanma bir anda düşüyor. Ondan sonra tekrar hızlanıyor.
Evet, o orada bir
Bir kayıp yaşıyoruz. O yüzden zaten bagaları değiştirme isteğim ondan da oluştu.
orada bir ivmelenmede kayıp var değil mi?
Sıkıntı var. Evet, yani ilk, ilk anda çok iyi ama atıyorum yirmi kilometreye geldiğimizden itibaren düz bir çizgi gibi, hani yeterince hızlanmıyor.
Evet. Evet, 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 evet.
Sonra tekrar hızlanmaya başlıyor.
Şimdi e, bu yapacağımız işlemlerle bunu zaten tolere edeceğiz. E, Doktor Pulley'in performans bagası bize o sorunu ortadan kaldıracaktır diye düşünüyorum. Bir de bizim yaptığımız bakım işlemleriyle e, bu motor daha randımanlı çalışacak. Arkadaşlar işlemi yapayım. E, en son yine bir yorumlama yapacağız. Şimdi arkadaşlar Jüpiter yüz yirmi beş motorumuzda ön arka varyatörü ve kayışı taktık. Motorun marşına bastık. Bu şekilde bir denemek gerekiyor. Hani topladıktan sonra çalışma şeklimiz gayet güzel. Bu şekilde bir kontrolden geçirmiş oluyoruz. Burada bir sıkıntımız yok. Şimdi kapağımızı takacağız. Tekrardan bir sürüş yapalım bakalım motorumuz ne oldu. Şimdi arkadaşlar Jüpiter yüz yirmi beş motorumuzda bütün işlemlerimiz bitti. Ee, bagaları on yedi gram Doktor Pulley baga taktık. Performans bagası. Kızak kaydırıcılarımızı Doktor Pulley ile yeniledik. Ee, varyatör haznemizi temizledik. Arka varyatörümüzü açtık. Onun iç pim greslemesini yaptık. E, balata zımparasını yaptık. Güzelce balata spreyi ile temizledik. E, montajlamasını yaptık. E, bir de ben arka şanzıman yağını değiştirdim. O da çok kötüydü. Onun ayrı bir videosu gelecek. E, bu motor Bu şekilde toplandı. E, şimdi ben az önce motorumuzu test ettim. E, motorumuz gayet güzel kalkıyor. Devirli bir şekilde kalkıyor. İbre böyle bir anda altmışlara yetmişlere geliyor. Yani siz fark edemiyorsunuz bile. Yani o kadar bir serilik oldu motorda. Gayet randımanlı, güzel gidiyor. Ee, benden yana sıkıntı yok. Arkadaşım Barış'a da sorayım. Motor eski haline göre yenisi iyi mi oldu ya da ne fark oldu bir soralım. O da fikrini beyan etsin.
Şimdi öncelikle zaten videonun başında söylemiştim. Benim en büyük sıkıntım bu eko modu da giderken e, tıkır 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 ya, altta bir şeylerin vurduğunu hissediyordun. O büyük ihtimalle bagalardı.
Evet.
E, o zaman da söylemiştik. İki tanesini zaten ters takmışlar. E, hızlanırken hatta ben ilk denememde lan dedim arkadaş kötü mü oldu acaba şimdi yeterince hızlanamıyorum. İbreye bir baktım altmış. Lan ne araya altmışa çıktım dedim.
Evet işte o seriliği orada, evet.
O hissettirmiyor. Yani doğrudan çıkıyor. E, ondan sonra çok güzel yavaşlıyor. Şunu da ben özellikle yapmak istiyordum. E, internette saçma sapan konuşanlar duyuyorum. Yok işte bagayı performans bagası yaptık. yüz on yapıyor, yüz yirmi, öyle bir şey mümkün değil. Denedim. doksana sanki mıhla kaplamışsın. Bir, bu arada söyleyeyim. Hiçbir motor, yani arabada da olsun, yokuş aşağı hız test edilmez. Ya düz olacak ya da hafif rampa yukarı.
E, normal düz yolda, evet, evet.
Ki motor, bunun, bu motorun takati yüz onu çok rahat görür.
Evet.
Ama doksana geldiğinde sanki cetvelle çizmişsin gibi orada kalıyor.
Evet. Kesiciye giriyor orada demek ki yani.
Aynen öyle. Elektronik olarak şey olduğu çok belli.
Ama motorun daha gideri var değil mi o kilometrede?
Çok rahat var. Yani bağırmıyor, hiç bağırmıyor.
Evet, evet.
Hani bunu yani sizi kandırmaya çalışanlar olur, <laughs> sahtekarlar çıkar. Yok şöyle yapacağız. Ha bunu gerçekten bir elektronik olarak işte müdahale edip o şeyi açmazsa doksan üzeri kesiciye giriyor.
Kesiciye giriyorsun yani.
Çok net giriyor. Ha ama bana yeterli mi? Bana fazlasıyla zaten doksan yeterli. Çünkü zaten hani arkası disk olmayan bir motordan bahsediyoruz.
Ya zaten zaten kullanımda kullanımda bir anda doksana geliyorsun değil mi yani?
Bunun bir de durdurması var.
Hiç kesmesiz böyle yani. Yağ gibi geliyor doksana.
Yani e, altı yüz metrede doksana küt diye girdik. Ve sıfırdan çıktım.
E tamam işte yani.
Bu arada hani yürürken değil, sıfırdan çıktım.
Aynen işte. Aynen, aynen. Aynen.
Kavşağa döndüm. Hani bilenler biliyordur. Karyollarını yani e, Güllük kavşağından U dönüşü yaptım.
Evet. Evet.
Şey Güllük diyorum, Çallı kavşağından. Karyollarının önünden rampaya varmadan doksanı zaten bulmuştum.
E tamam yani işte zaten e, buradaki amacımız da stabil bir sürüş, bakımlı bir sürüş, konforlu bir sürüş.
Çok net. Su gibi gidiyor.
Yani burada bir hız artırım için biz bir şey yapmadık. Biz motorun genel gidişiyle alakalı bir konforu yakalamak için bunu yaptık.
Yok öyle saçma sapan şeyler iddia edenler var. Öyle bir şey yok.
Ha yani onu ya o doksan olayı artık yani.
Elektronik arkadaşım bu yani. Net belli elektronik. Biri müdahale eder açar.
E, evet bu evet bu motorla alakalı hani benim doksanda kalıyor veya oraya geçiyor.
Onu ben bilmem. Ben istemiyorum da zaten.
O, o konuda bilgim yok. Yalnız e, bizim yaptığımız işlem burada motoru iyileştirme. Yani hız e, katkısı alma amacımız yok. Motor bakımlı olsun, konforlu sürüş olsun. E, gücünü alalım. A, doksanda kesiciye giriyormuş. Arkadaşımız öyle söyledi. Oraya kadar bir sorunumuz yok bu motorda. Gayet güzel kalkıyor, gidiyor, hızlı bir şekilde gidiyor, devirli bir şekilde gidiyor. Maksızlarda da devrimiz iyi değil mi?
Çok iyi.
Ha, çok iyi. Yani işte on yedi gram baganın tepkisi böyle oldu arkadaşlar. Doktor Pulley. Ee, bunlardan bahsettik arkadaşlar. İşte sizler de benim yaptığım gibi on yedi gram Doktor Pulley baga kullanabilirsiniz veya tek pulley'in e, performans bagası var. Onlardan da kullanabilirsiniz. E, onun şeyi testi nasıldır onu bilmiyorum. Onu da bilahare deneyip kullanmak lazım. Hani o baganın tepkileri de güzel. Doktor Pulley gibi zaten. Ondan yana da bir sıkıntı yok. Ee, bu şekilde sizler de motorunuzda hem bakım hem iyileştirme hem konforlu bir sürüş elde edebilirsiniz. Jüpiter için yapılması gerekenleri yaptık biz. Ee, sizlere de bu şekilde tavsiye ederim. Ee, anlatacaklarımız bu kadar arkadaşlar. Tekrardan başka içeriklerde görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet.